Süpernovaları biliriz. Dev yıldızların görkemli ölümleri. Ama evrende onlardan çok daha güçlü, çok daha yıkıcı patlamalar var. Hipernovalar. Bir hipernova sıradan bir süpernovadan yüz kata kadar daha fazla enerji açığa çıkarabilir. Bu, hayal bile edilemeyecek bir güç demek. Genellikle çok büyük kütleli yıldızların ömürlerinin sonunda çekirdeklerinin doğrudan bir kara deliğe çökmesiyle oluşurlar. Bu sırada oluşan jetler uzaya gama ışını patlamaları olarak yayılır. Hipernovalar, evrendeki en parlak ve en enerjik olaylardan bazılarıdır. Bir anlığına kendi galaksilerinden bile daha parlak olabilirler. Bu kozmik devlerin patlamaları evrene ağır elementler saçar ve belki de yeni yıldızların ve gezegenlerin oluşumunu tetikler. Hipernovalar evrenin hem yaratıcı hem de yıkıcı gücünün en uç örnekleridir. Daha fazla içerik için abone ol ve beğenmeyi unutma. Hoşça kal.